Gençlere tavsiyem kesinlikle başarıyı kovalasınlar. Easy money peşinde koşmasınlar. Kolay para diye bir şey yok. Onlar işini kovalasın, para onları kovalayacak. Benim hedefim çalışmak. Birinci olur muyum? İkinci mi olurum? En sonda mı kalırım? O Allah'ın takdiri. İş benden korkar. Bana bir iş verin, ben o işi bitiririm. Sadece ticaretten bahsetmiyorum. Gel inşaatta amelelik yapalım. Herkesten önce. Arkadaşlar soruyor, abi nasıl yaptın? Ben diyorum ki oğlum bak, benim I Q'm çok fazla yüksek bir adam değilim. Ben çok fazla akıllı bir adam da değilim. Ama tek bir şeyimden eminim. Ben çalışkanım arkadaş. Siz de çalışın. Eğer çalışırsanız zaten yolda bir şeyler size geliyor. Yani önemli olan niyet etmeniz. Ben hayatımda hep işimin peşinden gittim. Para da benim peşimden geldi. Sen işini çok iyi yaparsan, çalışırsan para senden ricacı oluyor ya. İnanın para var ya bana ricacı oluyor. Ya Hasan Bey, beni bir zahmet harcar mısınız? Ben sadece nerede harcayacağıma karar veriyorum. Gençlerin ve iş yapanların kesinlikle işlerini eksiksiz, güzel bir şekilde yapsınlar. Para onların gelecek cebine girecek.